Evet arkadaşlar. Şimdi e, bizim Bosch buzdolabı. Ünlü Bosch buzdolabı. Çünkü hepsinde yüzde doksan bu problem var. Bu alt taraf ısıtmıyor, şey soğutmuyor. Üst taraf buz gibi. Şimdi bu Bosch'un hangi model, hangi model olduğuna bakalım ilk önce. Gördüğünüz gibi neymiş? Robert Bosch diyor. K D N kırk dokuz A sıfır üç N E on F D dokuz bin dört. Şimdi bizim alt taraf ısıtmıyordu arkadaşlar. Şey soğutmuyordu, ısıtmıyor. Nereden aklıma geldi ya? Soğutmuyordu. Bir de internetten biraz araştırdık. Bu üst tarafın, yani şöyle gösterdiği zaman, yani buzluk kısmı. Şu gördüğünüz kısımları gördüğünüz gibi tamamen buz. Alta giden soğutma kanalları tamamen tıkanmış. Bunu nasıl söktüm? İlk önce şöyle bir parça var. Bu parça buranın. Onun altında, o parçanın, bıraktığımız parçanın altında şöyle bir ne diyorsun, köpük var. Bu köpüğün altı gördüğünüz gibi buz. Her yer buz. Yani o kadar çok buz tutmuş ki buradan hava kanallarından hava gitmesi mümkünatı yok yani. Şimdi bu gördüğünüz parçanın altında o sünger parça vardı. Bunu ben söktüm. Bu parçayı. Üstünde iki tane vida var zaten. Sökmesi çok basit. Bunun da karşılığında şöyle bir parça var. Tam bu da şöyle gördüğünüz gibi tam karşıda en, en sonunda dayalı duruyor. Bunu da söktüm. Bir tane civata tutuyor. Bu da çok basit. Yalnız e, şu köpük olan parçayı, bu köpük olan parça e, buzdan dolayı yapışmıştı altına. Şu gördüğünüz ısıtıcı şeylerin altına, kanalların altına şu plakaya yapışmıştı. Ben bunu ne yaptım? Şöyle anlatayım. İlk başta açtım. Bir, bir saat bekledim. Daha sonrasında gördüğünüz gibi buradaki cihaz saç makinesi. Bunu aldım. Fişe taktım. Fişe taktıktan sonra buraya biraz tuttum. Tabi uzaktan tuttum. Yavaş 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 burayı serinlet, şey, ısıttım. Isıttıktan sonra bir saat daha bekledim. Bir daha ısıttım. Tabi çok kolay sökülmüyor. Çok zor sökülen bir e, parça o köpük. Daha sonrasında bir saat daha bekledim. Yani toplamda iki saat bekledim. Bu iki saatin başında, ortasında, sonunda hep buraya sıcak hava tuttum. Ve bu plakanın üzerinden bu köpük kendini bıraktı.
Ve gördüğünüz gibi plakanın arkası tamamen buz. Donmuş her yer. Çatır çatır donmuş. Yani bunun e, aşağı su vermesi, aşağıyı soğutması mümkün değil yani. Ve biz bunu böyle bekleyeceğiz. Veyahut da yine o e, şeyi deneyeceğim şimdi. E, yine bu saç makinesiyle burayı bir buzu çözdürmeye çalışacağım. Eğer çözmezse mecburen bunu yarına kadar bekleyeceğiz. Yarın çözüldükten sonra buraya bir sıcak su. Daha sonrasında arkasında bunun şöyle bir haznesi var. Orada göstereyim ben size. Şu şekilde. Şöyle bakın, benim haznenin içi boş. Yani hiç su inmemiş bayağıdır. Arkada pervane bilmem ne falan. Şuraya yukarıdan su döküp o buz çözüldükten sonra buradaki haznenin dolup dolmadığına bakacaksınız. Eğer bu hazne doluyorsa bilin ki buzdolabının kanalları açılmış ve artık işlemi yapıyor olacak. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Şu fan, fan dönüyor mu? İyi, fan sağlam, fan donmamış, sıkıntı yok. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bizim Bosch buzdolaplarında böyle bir aşırı buzlanma olayı mevcut. Siz de internetten biraz araştırırsanız bu olayın bu şekilde yapıldığını görürsünüz. İnşallah biz de bu işlemi yaptıktan sonra buzdolabı eski haline dönecek. Bu buzdolabı gördüğünüz bu buzdolabı alt kısmı soğutmuyordu artık, çok ılıktı yani. O yüzden biz bunu bu şekilde her tarafını sökmek zorunda kaldık. Daha öncesinde bu kadar e, sökmemiştim çünkü daha öncesinde bir, şu her yer kapalı iken buradan bir ılık su dökmüştüm. Ilık su döktüğüm ılık su aşağı o arkadaki gördüğünüz kutu gibi hazneye, beyaz hazneye inmişti. Ama bu sefer döktüğüm ılık su bu buzlardan dolayı aşağı hazneye inemedi. İnemediği için ben de anladım buranın çok buzlandığını ve burayı sökmek zorunda kaldım. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Eğer sizin de başınıza böyle Bosch buzdolabı ile ilgili bir şey gelirse üst tarafı söküyorsunuz, buzları çözülüyorsunuz. Arka tarafı temizleyip kanallara ılık su döküp o kanalları temizliyorsunuz ve ardından alt taraf soğutmaya başlıyor. Bizim buzdolabının hali bu. Hiçbir şey alt tarafta soğuk durmuyordu. Her şey ılık duruyordu. Durum böyle arkadaşlar. İnşallah bir şekilde ben de size yardımcı olmuşumdur. Siz de denerseniz boş boşuna işte orada burada niye soğutmuyor, niye şöyle yapmıyor, niye eşyalarımız bozuluyor diye düşünmemiş olursunuz. İnşallah sizin yaptığınız işlemden sonra da buzdolabınız çalışır. Bizimki bir öncekinde çalışmıştı ama bu sefer çok buzlandığı için olmadı. Böyle sökmek zorunda kaldık. Siz de böyle şeyler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra çalışması artık tamirci çağırırsınız mecburen. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah sizler de istediğiniz gibi buzdolaplarınızı, problemli buzdolaplarınızı çalıştırabilirsiniz.